Selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Hançer, oraya girdiğinde orada baraja çıkıyor oğlum. <laughs> Oradan barajdan yüzerek geç o zaman ha. Ya da şu duvardan geçeyim. Düşmeden. Heh. Oh. Bugün Hançer'le beraber tarihe bir yolculuk yapacağız. Ee, Hititlerin, Hattilerin, Bizansların, Romalıların, e, Osmanlıların, bütün, bütün medeniyetlerin e, yaşadığı yerlerde gezeceğiz arkadaşlar. Yere çok az kaldı arkadaşlar. Şu ağaç nasıl devrilmiş. Altı yumuşayınca ağırlığını taşıyamamış. Hançer <coughs> şu anda bütün kokulara düşecek. Çünkü burada kurt da var, dilki, dilki de var. Evet. Daha buralar yüzde biri. Komple bu tarihi alanı yavaş yavaş her videoda gezeceğiz arkadaşlar. Bakın hançer bastır diyorlar. Bakın arkadaşlar, buralar tüm domuz yerleri. <laughs> Çok sıklık, çok, <laughs> çok sıklık yerler arkadaşlar. Felaket derecede sıklık yerler. Yaş. Ayaklarımızı kaydırmayalım. Evet. Tarihe adım attık. <laughs> Şöylece. Uf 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 uf. Dürzünün duruşa bağlı. Tam bir kurtla. Arazide görseniz kurt dersiniz vallahi. Şimdi dolanır ki yavrum hiç. Beni tutmayın diyor. Arkadaşlar diyorum buraları yani özellikle yapmışlar. Su. Herhalde su ihtiyacı için mi yaptılar, ne yaptılar bilmiyorum. Şurada bir mağaramız var. Ee, çok içine gitmiyor. Ufak bir mağara. Daha önceden gelmiştim ben buraya. Çok güzel yerler ya. Ben seviyorum abi böyle yerler. Bak hançer bir şeye gidiyor. Ben hançere yetişmem lazım. Kendi kendime oyalanmayayım. Ben de seviyorum da <laughs> onun sevdiği de başka. Anam nereden geçecek? Aha. Onun sevdiği yabani. Benim sevdiğim tarih. Bak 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 bak. <laughs> Dürzü ya.
Şuraları bir daha göstereyim arkadaşlar. Gerçekten harika. Ne diyorlar da harikulade. <laughs> Mükemmel. Vallahi mükemmel. <laughs> Soluk soluğa kaldım arkadaşlar. Hançere yetişmek ne mümkün. Dürzü vızır vızır. Vallahi eminim ki tarih seven arkadaşlarımız çoktur. <laughs> Hiç hiç tahmin etmiyorum ki ben sevmem diyen bir insanı gizem, gizem insanı merak ettiriyor ve sevdiriyor. Çok güzel bir elle yapılmış bir alan arkadaşlar. Bunlar da dediğim gibi onların yaşam yerleriydi. Hançer sanki bir şey yakalamış arkadaşlar. Ağzında bir şey gördüm. Ha, bu ne? Hançer. Vallahi ağzında bir şey var. Şunu dört K. Arkadaşlar şu anda bir şey yiyor da herhalde e, leş olabilir. Evet evet leş arkadaşlar. Şu anda kendini e, üstüne e, üstündeki bitleri, pireleri o leşin üstüne atıyor arkadaşlar. Bunun yat, yatıp da ona sürtünmesinin sebebi bu. Burada da çok şirin bir pınar var arkadaşlar. Kaç yılında yapılmış? iki bin on dokuz yılında yapılmış. Evet. Şöylece abi mükemmel bir sistem yapmışlar. <laughs> Vallahi şuna bak. Allah Allah. Heh. Daha yeni suyumu içtim. Birazdan senden de içeceğim. Şuraları temizleyeyim. Heh. Hasan Çavuş'a da Allah razı olsun diyelim. Çok sağ olsun. Güzel bir icraatta bulunmuş.
Arkadaşlar buraya da herhalde e, tahminimce çok eski dönem olduğunu e, düşünmesem mi bilmiyorum. Sizce nasıldır? Ben yeni dönem diye düşünüyorum. Buraya bir huymalık falan mı yaptılar acaba? Kulübe gibi falan. Olabilir. Ya eski ya yeni bilmiyorum. <laughs> Çok şaha. Aha burada da bir şey var la. Oo, burada da pınar var. Burada tarihi bir pınar gibi arkadaşlar. Evet, demek ki buradan iyi bir su geliyordu. Burayı e, çevirmişler. E, ve havuz haline getirmişler. Evet, eski bir pınar arkadaşlar. Bakın şu kayalar eski. Şurası eski. Şurayı tahminimce e, dur bakalım. Şöyle bakarsak, yo burası da eskiye benziyor arkadaşlar. Sadece yüzünü mü sıvamışlar, ne yapmışlar? Şöylece mükemmel duruyor. Vay. Şurada dediğim gibi ya kulübe ya da bayağı eskiye dayanan bir şey. Şimdi arkadaşlar diğer dereden bu taraf dereye geçtik. Şurası çok efsane bir yer. Yani tam bakın hançerden pay biçin e, kurtların, tilkilerin çok güzel bir şekilde gizlenebilecekleri bir alan. Mükemmel bir yer. Burada da keza aynı yerlerimizden mevcut. Hançer giriyor mu lan? Girek oğlum. Sen gidersen ben de gelirim. Korkma. <laughs> Suya batmıyor da. Tam gizlenecek yani. Şu anda şurada kurt yatsa, tilki yatsa inanın fark edemezsiniz arkadaşlar. Mükemmel bir alan. Hançer. Şundan çıkarttıkları sesler sanki bir şey yürüyor gibi. <laughs> Hançer baba. He. Burada Romalılar, Hititler, Hattiler, yani bütün medeniyetler yaşamış arkadaşlar.
Vay dürsü vay, vay dürsü vay. Şimdi bu tarafta çobanların dediğine göre bir kurt ini var arkadaşlar da. Ya buralarda ya diğer taraf derede. Ona bakıyorum. Şurada var mı? Hançer sanki bir şeyin kokusunu aldı. Hani şöyle. Bak, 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 aslan parçası ya. Bak. Vallahi koku aldı arkadaşlar. Şöyle bir çıkalım bir. Çok güzel yerler ya. Vallahi. Tam şurası sanki bir işlem görmüş gibi arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda hançer tilki önüne kattı gidiyor. Vallahi aha, aha. Yok, şaşırttı tilki, şaşırttı. Şaşırttı. Oo. Tüh, önceden atsaydım. Abi insan gez gez doyamıyor ya. Vallahi. <coughs> Bu arada ne varmış acaba? Kurt var mı kurt? Yok. Ha, teneke atmışlar lan. Allah Allah. Hançer o tarafa gitti.
Allah Allah. Hançer. Arkadaşlar vallahi muhteşem ya. Akşam oldu. Hala geziyorum. Vallahi gidesim gelmiyor be. Ha şu oraya gireyim de yatayım ne uğrayayım. Ha tam şuraya. Orada uyuyayım, sabah kalkayım, ateşimi yakayım. <laughs> Yemeğimi yiyeyim, avlanayım. Tavşan mavşan avlarsam karnım doyar herhalde. <laughs> Hançer baba iyi geziyor. Vallahi yetişemiyorum arkadaşlar. Yalana gerek yok. Vızır vızır dolanıyor dürzü. Ay. Evet arkadaşlar. Akşam ettik hançerle. Çok güzel gezinti yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Şurada bizim barajın mesire alanı. Vallahi muhteşem duruyor ya şöyle. <laughs> Işıklar mışıklar. Harika. Bir de şu açıdan alayım dedim arkadaşlar. Işıklar suya nasıl yansıyor. Acayip güzel duruyor ya. Vallahi. Allah Allah. Yolumuz uzun. Beğenip abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarımızda inşallah görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.